Eline sağlık. Ne haber, nasılsın?
İyiyim. Asıl siz nasılsınız?
Vallahi ben bomba gibiyim.
Öyle mi? Çok sevindim.
Yıldız, bana yaptığın iyiliği asla unutmayacağım. Ve sana teşekkür etmek istiyorum. Bu akşam birlikte yemek yiyelim mi?
Bence görüşmemeliyiz.
Neden?
Halit Bey, siz çok harika birisiniz. Ben bunu her fırsatta söylüyorum. Size karşı yani duygularım da var. Yalan söyleyemem ama yani ben bunu yapamam.
Niye?
Ben macera yaşamak istemiyorum. Ben evlenmek, yuva kurmak, çocuklarım olsun istiyorum. Eğer şimdi hislerimle hareket edersem çok büyük bir hata yapabilirim.
Hata mı? Yıldız, benim gibi birinin senin hayatında olması hata mı?
Yok Halit Bey, biz çok farklı dünyaların insanlarıyız. Yani sizin dünyanızda böyle ilişkiler normal sayılabilir ama benimkinde değil. Ben böyle yetiştirilmedim.
Tamam da Yıldız, ben sana başka bir şey anlatmak istiyorum.
Halit Bey, ben evlenemeyeceğim biriyle görüşemem. Ne olur beni anlayın. İzninizle.
Yıldız.
Halit Bey, siz gerçekten mutlu olmayı hak ediyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Argun Holding.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.